Sevgili dostlar merhaba, ben Şebnem Ekşib. Kanalıma hoş geldiniz. Ve haftalık videolarda, genel etkilerde bu hafta sıra 25 Nisan 1 Mayıs arasına geldi. Yavaş yavaş artık Nisan'ı bitiriyoruz. İnşallah haftaya bayrama ulaşacağız Allah nasip ederse. Ve Nisan'ın son haftası tutulma enerjisiyle haftayı karşılayacağız. Çok önemli etkiler var. 30 Nisan Cumartesi günü Vedik Astroloji ve Sideral Zodyak'a göre 16 derece Baharani yıldızında yılın ilk güneş tutulması gerçekleşecek. Güneş tutulması ay ve güneşin bir arada olması, yani yeni ay fazında gerçekleştiği için bu hafta boyunca aynı zamanda ayın küçüldüğünü, enerjisini bir anlamda düşürdüğünü, ışığını daha doğrusu azalttığını, yani kararmaya doğru, karanlık fazına doğru hızlı bir biçimde gittiğini de hissedeceğiz. Bu etkiyi de yaşayacağız. Haftanın diğer bir gezegen enerjisi de Merkür, yine Sideral Zodyak ve Vedik Astroloji'ye göre pazartesi günü artık Boğa burcunda. Merkür ticaret, iletişim, tüm bu alanlarda etkin olan gezegenlerden biridir. Koç'ta yaptığı yolculuk sırasında hızlıydı. Biraz aceleci kararlar almamıza ya da hızlanma isteğimizi, bir şeyde çok tahammülsüz olma arzumuzu arttırmıştı. Şimdi biraz daha yavaş hareket etme, iyi düşünme, düşüne düşüne, sindire sindire davranma etkisini iletişim kurarken, ticarette, Merkür'le ilgili tüm bu konularda biraz daha sabırlı olmayı bize bu etkileri vermeyi vaat etmekte. Özellikle boğa burçları, toprak elementine sahip olan Oğlak ve Başak burçları adına Merkür'ün bu etkileşimi başta boğalar olmak üzere hayli etkileyici olacak. Güzel enerjiler vaat etmekte. Akreplerin de özellikle yükselen burcu akrep olanların tam karşı alanlarında ikili ilişkiler adına, ortaklıklar adına, eşleriyle, partnerleriyle görüşme, diyalog kurabilme, biraz daha sakin ve sabırlı durumlara yaklaşabilmek adına yine güzel enerjiler verecek. Aynı zamanda Venüs burç değiştiriyor bu hafta. Balık burcuna geçiyor ve Venüs burç değiştirirken çok önemli bir etkileşime giriyor. Ne yapıyor? Neptün'le buluşuyor. Yılda bir kere gerçekleşecek çok özel bir enerji olacak bu hafta. Bu haftanın etkileri gerçekten çok özel. Hem tutulma var, tutulma enerjisi var, hem Merkür'ün bu yer değiştirmesi var ama daha önemlisi yılda bir kez denk gelen Venüs-Neptün kavuşumumuz var. Venüs ve Neptün etkileşimi özellikle Perşembeden itibaren kendini bütün haftaya bir yansıma yapacak. Ama özellikle Perşembeden itibaren daha fazla kendini belli edecek, özel bir vurgu yapacak. Ne verir Venüs-Neptün iletişimi?
Ve Neptün Venüs'ün üst oktavıdır. Dolayısıyla yaratıcılık, sanatsal konular, ruhsal gelişim, ilişkiler, duygusal alanlarımız, aşk hayatı adına hayli vurgulu enerjiler var ve tutulma sırasında da tam derecesel olarak kavuşumda olacaklar. Onu ayrıca bir tutulma videosu hazırlıyorum size. Tutulmanın detaylarını o videoda aktaracağım. Orada uzun uzun konuşacağız. Satürn bu hafta bitmedi. Bu haftanın çok yoğun etkileri var. Satürn bu hafta Kova burcuna geçiyor. Uzun süredir Oğlak burcundaydı. Neye göre? Sideral Zodyak ve Vedik Astrolojisi'ne göre. Kova burcuna geçiyor. Kısa bir süre Haziran'ın ortasına kadar burada kalacak. Sonra geri harekete geçeceği için geri hareketle birlikte geri Oğlak burcuna dönecek. Uzun süredir Oğlaklar bu anlamda Satürn'ün bu biraz da analitik bir, yani zorlayıcı bir dereceden ilerlemesi nedeniyle boğulmuşlardı. Biraz yorulmuşlardı daha doğrusu. Bu anlamda bir ferahlama söz konusu. Daha sonra geri geldikten sonra 2023'ün başında tamamen Oğlak'tan çıkıp artık Kova burcuna geçiyor. Yani Satürn'ün Kova burcuna ilk adımını Vedik Astroloji ve Sideral Zodyak gerçek gökyüzü değerlerine göre ilk adımını da bu haftadan itibaren deneyimlemiş olacağız. Bu anlamda Venüs-Neptün kavuşumundan biraz bahsetmek istiyorum size. Yılda bir kez bu etkileşim olur demiştik. Venüs Neptün'le yalnız kavuşmadan önce Markab yıldızıyla bir iletişim alanında ya da Markab yıldızın alanına girmiş olacak. Bu yıldız duygusal beklentilerde biraz dikkatli olmamız gerektiğini bize fısıldıyor. Depresyon etkisini arttırabilir. Özellikle haftanın salıdan itibaren, hatta pazartesi bu etkiyi hissederiz ama salıdan itibaren cumaya kadar olan kısımda biraz daha bu enerji aktif olacak. Bir de ay küçülme fazında olduğu için duygusallaşma, içe çekilme, depresyonu fazla büyütme, kendini kurban psikolojisi içerisinde hissetme, her şeyin üstüne geldiği duygusu içinde kalma noktasını arttırabilir. Buna kapılmamak lazım. Biraz buralarda fazla oyalanmamak lazım. Bu duyguyu, bu enerjiyi biraz bununla hani mücadele etmek gerekiyor. Bu anlamda herhangi bir duyguya, herhangi bir etkiye, bir duygusal dalgalanmaya fazla kapılmadan bu haftayı yönetmeniz son derece önemli. Yalnız bu etkileşim aynı zamanda biliyorsunuz her şeyin bir beyaz tarafı var, bir de gölge tarafı var. Beyaz tarafında krizleri yönetmek ve zor bir durumu çözmek adına güçlü enerjiler verecek. Özellikle ilişkilerle ilgili hayatınızda bir süredir devam eden bir kriz varsa, biraz işler Arap saçına döndüyse, bir işin içinden sanki çıkamıyorsanız, karar vermekte zorlanıyorsanız, işte birdenbire bunları çözmek adına hem evrensel destek alabilirsiniz, hem de siz daha farklı bir bakış açısına geçme potansiyeli taşıyacaksınız. Bunu da bilmekte fayda var.
Neptün genel olarak sanma halini arttırır. Yani bir illüzyon yaratmayı, öyle kabul etmeyi, sisli puslu deriz biz Neptün için. Dolayısıyla ilişkilerde bu Neptün-Venüs kavuşumu içerisinde öyle sanma hali, aşık oldum sanma hali, birdenbire duygusal olarak platonik bir şey hissetme hali, bir hale geçme ama sanma hali daha yoğun olabilir. O yüzden duygusal konularda aşkın, ilişkinin romantik taraflarının, o yaratıcı enerjisinin elbette tadını çıkartalım ama bunlara da biraz evrenin, biraz enerjilerin illüzyon verme hali içinde olduğunu da unutmadan bu haftanın etkileri içinde mümkün olduğu kadar hareket edelim ve ilişkilerde bu anlamda denge içinde olmamız, dengeden ayrılmamamız, duygularımızla fazla coşkun bir biçimde hareket etmeden biraz daha objektif bakarak akılla kalbi yani doğru orantılamamız bütün bu enerjileri çok daha iyi, çok daha pozitif, çok daha faydamıza kullanmamıza çok büyük destek olacaktır. Ruhsal alanlar açısından bu haftaya baktığımızda çok özel noktalar var. Derin analiz etmek çok söz konusu olacak. Hisler, sezgiler çok üst bir oktava geçecek. Özel hissiyatlar artacak. Başta balık burçları olmak üzere zaten sezgileri yüksektir. Yaratıcı enerji, sanatsal etkiler, ilhamlar, tüm bunlar çok yüksek bir oktava geçecek. Hissetmek, bilinçaltından gelen özel bir takım duyguları, özel bir takım hissiyatları anlamak, kanal bilgisine ulaşmak, özel sezgiler içerisinde kalmak, tüm bunlar hayli etkin olacak. Başta balıklar olmak üzere su elementi, yengeç ve akrepler de bu anlamda çok nasipliler. Hepimiz için bu etki aktif şekilde yer alacak. Çünkü bu alan, balık alanı haritalarımızda nereye geliyorsa bu anlamda biz de hepimiz özel etkilerden geçeceğiz. Dolayısıyla ilişkiler adına, sezgiler adına, ruhsal gelişim elde etmek adına gerçekten çok özel bir hafta var. Ama elbette tutulma da var. Gezegenlerin yer değiştirmesi de var şüphesiz. Ama biz bunları daha doğru, daha akıllıca yönetmemiz durumunda süreci çok daha iyi geçireceğiz. Hafta sonu cumartesi günü gerçekleşecek tutulma, 30 Nisan cumartesi günü gerçekleşecek tutulma sırasında hiçbir şey yapmayın. Mümkün olduğu kadar o günü, hatta mümkünse evinizde rutin şekilde geçirmeye çalışın. Eski ve kadim bir bilgidir. Tutulma, ben tutulma videosunda bunu daha detaylı anlatacağım ama eski ve kadim bir bilgidir. Tutulma sırasında mümkün olduğu kadar daha rutinde kalıp önemli bir işi başlatmadan o günün enerjileriyle daha dengede olmaya çalışarak o günü yönetmek çok önemlidir. Çünkü muazzam bir etki açığa çıkar tutulmalarda. Tutulma gece saatlerinde, Türkiye saatiyle elbette gece saatlerinde gerçekleşecek. Türkiye açısından. Türkiye'den görünmüyor. Bu önemli. Daha çok Güney Yarımküre'den, Güney Amerika'dan, Pasifik'ten görülme potansiyeli var. Parçalı bir tutulma.
Ama enerjisel ve frekans anlamında kendimizi iyi kollamamız, mekanımızı, evimizi çok iyi dengelememiz, özellikle haftanın ikinci yarısına itibaren kendi enerji frekanslarımıza ve korunma enerjilerimize çok önem vermemiz gerekiyor. Bunu da özellikle evinizin enerjilerini yönetirken dikkat edin. Bu hafta ritüel yapabilirsiniz ama bunu cumaya kadar yapın. Cumartesi gecesi hiçbir ritüel, hiçbir çalışma, hiçbir şifa çalışması, toplu herhangi bir meditasyon veya bir şeye katılmayı sakın yapmayın. Çünkü muazzam bir portal açar. Özellikle güneş tutulmaları çok önemlidir bu anlamda. Lütfen burada biraz daha dikkatli olmaya gayret edin. Hani uyarmak istiyorum. Tabii gerisi sizin kararınız. Bu hafta bu bağlamda, bu bahsettiğim enerjiler bağlamında aynı zamanda beslenme düzenimize, beslenme etkilerimize dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü ay küçülüyor. Ramazan ayındayız. Özellikle oruç tutanlar için akşam bu hafta iftarda aşırı yüklenmemelerini, hafif önce hani biraz beslenip belki biraz bekleyip sonra beslenme düzenlerini bölerek, hani gecenin içine bölerek biraz devam etmelerini tavsiye ederim. İftarda çok ağır beslenmemek gerekiyor. Tutamayanlar için de gün içinde bedeninizi tıka basa sakın doyurmayın. Çok hafif beslenmeye çalışın. Bu nokta son derece önemli. Çünkü ay küçülüyor, metabolik enerjilerimiz hızlı şekilde yavaşlamaya doğru gidiyor. Buna dikkat etmek gerekiyor. Sağlıkta bu hafta ayaklar, damar sağlığı, özellikle varisler, varis sorunları olanlar biraz daha hassasiyet içindeler. Buraya dikkat etsinler. Bedende şişme, ödem, damar hassasiyetleri açısından dikkatli olunması gerekiyor. Baş bölgesi ve boyun hattı oldukça hassas olacak. Migren, sinüzit, buraya yatkınlığı olanlar için, damar sertliği eğilimi olanlar, buraya yatkınlığı olanlar için daha hassasiyet ve daha dikkat göstermeleri gereken etkiler var sağlık açısından da. Doktorunuzun size tavsiye ettiklerini bu anlamda bu konularda rahatsızlığınız, eğiliminiz varsa biraz daha önemseyerek bu haftayı yönetmeye çalışın. Boyun fıtığı sorunu olanlar için bu hafta dikkat gerektiriyor. Mutlaka bu alanda esneklik sağlayın. Biraz hani fiziksel hareketler önerilir boyun fıtığı için ya da almanız gereken bir fizyoterapi varsa ya da almanız gereken bir fiziksel destek varsa bir uzman tarafından elbette bunu başlatabilirsiniz. Çünkü boyun fıtığı ya da en azından çeşitli boyun hareketlerini yaparak boyun fıtığı eğilimi olan, boyun kaslarıyla ilgili, omuz ve boyun bölgesiyle ilgili eğilimi olanlar için dikkatli olunması gerekiyor. Sürekli olarak aynı pozisyonda kalmamaya çalışın. Fiziksel aktivitenizde küçük de olsa bu hafta esneklik duygusuna önem vermeye gayret edin. Kalabalıklara girmeyin. Negatif insanlardan uzak durun. Yoğun ve çok agresyonlu işleri dikkatli ele almaya çalışın. Özellikle hafta içinin ve haftanın genel etkilerini yönetmeye gayret ederken, çünkü muazzam enerji akışları var ve yeni ay fazında, ay karanlık fazında ilerlediği için Burayı korunma anlamında da dikkatli yönetmemiz gerekiyor. Kendi alanlarımızda olmamız, haftanın genel etkilerini hepimiz adına iyi yönetmemiz, bu enerji frekanslarını daha rahat kullanabilmemiz adına doğru olacaktır. Hemen haftanın günlerine bakalım. Bu günlerdeki etkilerle haftayı yönetmeniz, haftayı planlamanız adına da güzel bilgiler var. O yüzden haftayı planlarken bu alanı dinlemenizi özellikle tavsiye ediyorum. 25 Nisan Pazartesi günü Ay Kova burcunda Danişta takım yıldızında Mars'la da kavuşum yapıyor Ay. Çok Mars enerjisinin aktif olduğu bir gün geçireceğiz. Pazartesi günü mücadele etkisi çok kuvvetli, güçlü bir gün. Enerjinin çabuk agresyona dönme potansiyelinin güçlü olduğu bir gün. Günün enerjisi hava ve ateş elementi çok aktif olacak. Dolayısıyla biraz daha suya, daha esnemeye, sakin olmaya ihtiyacımız olacak. Haftanın ilk günü genelde temizlik yapılır evlerde. Özellikle evde olanlar için. Bugün pek ona uygun değil. Daha hafif, yani çok yoğun, çok böyle sizi yoracak temizlik işlerine girmeyin. Hafif, yani toparlamanız, yapmanız gerekenleri yapın. Bunu özellikle salı gününden itibaren, çünkü ay su elementinin aktif olduğu bir etkiye geçecek salı günü. Mesela salıya planlamaya çalışın. Diğer taraftan bugünün, pazartesi gününün günlük rutinimizde destekleyen etkilerine bakacak olursak, yaratıcılık isteyen işler çok destekli, grup ve takım çalışmaları çok destekli, alım satım yapmak istiyorsanız, öyle bir planınız varsa bu hafta pazartesiye denk getirebilirsiniz. Seyahat, yolculuk, bununla ilgili başlangıçlar, organizasyonlar destekli. Finansal işlerle uğraşmak, finansal konularla ilgili işleriniz varsa, bir banka işiniz vesaire varsa yine genel olarak destekli. Eğitim işiyle uğraşanlar için bugün çok özel enerjiler var. Astrolojiyle uğraşıyorsanız, bununla ilgili eğitim alıyorsanız, eğitim almayı planlıyorsanız bugünün enerjileri bu alanları çok destekliyor. Teknik alet ve cihazlarla ilgili işler yine çok destekli. Bu alanlarda yapmanız gereken işler varsa, iş ve kariyerle bağlantılı konular destekli alanlarda, toplantı veya işle ilgili benzer konular varsa pazartesi günü bu anlamda yüksek bir performans vermekte. Desteksiz konular, yani dikkat etmemiz gereken alanlar, resmi ortaklıklar pazartesi günü kurulmak için destekli değil. Resmi bir ortaklık kuracaksanız, bu alanda ilk adım atacaksanız, bir şirket kuracaksanız biriyle ortak, ama bunun için destekli değil. Bir bağımlılıktan kurtulmaya çalışıyorsanız, örneğin sigarayı bırakmaya çalışıyorsanız, başka bir bağımlılığınızdan kurtulmaya çalışıyorsanız bunun için de destekli değil. Bunu salıya alın ya da pazartesini bunu ilk başlangıç günü olarak kullanmayın. Nazik ve hassas işler bugün yapılmaması gerekiyor. Bahsetmiştim, Marsiyen bir enerji var. Eski konu ve mevzuları fazla gündeme getirmeyin. Eski bir konuyu tamamlamak, onu yeniden gündeme getirmek, Eski konularla uğraşmak için bugünün enerjileri uygun değil. Daha çok atraksiyon isteyen, mücadele isteyen, biraz böyle aktif bir şekilde halledilmesi gereken işleri ele almak daha doğru sonuç almanız adına çok faydalı olacaktır. Salı gününe bakalım. 26 Nisan Salı günü Ay yine Kova burcunda Satabişa takım yıldızında. Ben bu yıldızı çok seviyorum biliyorsunuz, sıklıkla bahsediyorum. Mars'la etkileşimi ayın bugün de devam ediyor. Yani biraz genel enerjiler, su elementi artık çok aktif ama su ve ateş iç çatışmanın yüksek olacağı noktalar var. Topraklanma önemli. O yüzden biraz daha topraklanmaya gitmemiz gerekiyor. Ay Satabişa'dan geçerken hep bahsederim, söz mühürdür. Sözlerimize, konuşmalarımıza dikkat etmemiz gerekiyor. Verdiğiniz sözler, iddialı konuşmalar, büyük konuşma ve sonra o büyük bir lokma olarak size hızlı bir biçimde geri döner. Tüm bunlara dikkat edeceğiz. Bunun yerine güzel konuşmalar yapacağız. Allah korusun hani lanet, beddua, bütün bunlardan çok uzak durmamız lazım. İyi güzel şeyleri söyleyelim ki bize aynı şekilde hızlı bir dönüş yapma potansiyeli var. İlahi etkiler çok devrede. Bugünün enerjileri içerisinde ritüeller, dilekler, özel ve dua ibadetler, özel namazlar, tüm bunları özel ibadetleriniz, yani özel bazı ibadetler vardır. Kendi inancınıza göre tüm bunları yapmak, uygulamak için Salı gününün günü ve gecesi çok uygun etkiler barındırıyor. Buradan faydalanmanızı özellikle bu haftanın etkileri adına Ramazan'da özel günlerden de geçiyoruz. Gerçekten çok tavsiye ederim. Kına için yine bugün çok uygun bir gün. Eğer bu hafta kına yakmak istiyorsanız bu etkiler çok destekli olacak. Salı gününün etkileri. Dünyevi alanlarda peki ruhsal olarak böyle dünyevi alanlarda neye dikkat etmemiz lazım? Ha bu arada suyla ilgili yapmanız gereken temizliğiniz vesaire herhangi bir işiniz varsa salı gününe bunu alabilirsiniz. Başlangıçlarda acele karar vermeyin. Özellikle dünyevi alanlarda dikkat etmemiz gerekenler adına bugün. Hukuksal konularda bir adım atmanız gerekiyorsa, bir mahkeme, ilk mahkeme açılacaksa, avukatınıza vekalet verecekseniz o gün bugün değil, salı günü bu anlamda hukuksal konularda her türlü adımı desteklemeyen enerjiler var. Onu bugüne almayın bu hafta salı gününe. Diğer taraftan biraz daha düşünerek, sözlerimize dikkat ederek konuşmamız gerektiğinden bahsetmiştim. Peki neler destekli? Alım satımlar, araç alım satımı, ev alım satımı, her türlü ticari alım satımla ilgili işler çok destekli. Salıya denk getirebilirsiniz. Eğitimle ilgili işler, bu alanlarda uğraşlarınız varsa çok destekli. Görsel sanatlarla ilgili işlerle uğraşıyorsanız yine çok destekli. Özellikle Göze izlemeye dayalı, görsel sanatlara dayalı işlerde terapi ve danışmanlık almak istiyorsanız, bir şifa çalışması yapmak istiyorsanız ya da size yapılsın istiyorsanız yine salı gününün enerjileri son derece destekli. Bir daha söyleyeyim, kına yakmak isteyenler için de salı gününün etkileri çok destek vermekte. 27 Nisan Çarşamba günü Ay Balık'ta ama Balık burcuna geçti artık. Jüpiter'le de kontağı var fakat Purva Bhadrapada yıldızında. Özellikle sabah 11 ile 16 arası Ay Jüpiter çok yakın seyredecek ama yıldızın enerjisi biraz hassas olduğu için ayın içinden geçtiği yıldızın aşırı tepkiler, duygusal tepkilerden kesinlikle uzak durmak gerekiyor. Bir şeyleri büyütmemek gerekiyor. Ele aldığınız bir durumu, bir konuyu dünyevi veya da duygusal alanlarda büyütmeyin. Büyütme duygusu çok fazla aktif olabilir. Bugün herhangi bir başlangıç desteksiz, sonlanmalar destekli. Bitirmeniz gereken, sonlandırmanız gereken herhangi bir işi ele alabilirsiniz. 28 Nisan Perşembe Venüs-Neptün kavuşumumuz var. Ay Balık'ta ama Uttara Bhadrapada takım yıldızına çok özel enerjiyle ilgili, kundali enerjisiyle ilgili bir yıldızdır. Eğer bu alanda bir yoga veya benzer bir çalışmanız varsa tavsiye ediyorum. Özellikle kundali enerjisinin aktive edilmesi için çok destekli bir gün bu etkiler var bugün. Enerji ve frekanslar çok yüksek olacak. İlahi alan, ruhsal enerjiler bugün iyi değerlendirmek gerekiyor bu anlamda. Ve yine kına ve benzer bir ritüel yapmak istiyorsanız çok etkin enerjiler var. Neye dikkat edeceğiz? Bugün hız gerektiren işleri dünyevi konularda ele almayacağız. Daha yavaş sindire sindire halledilmesi gereken işler destekli. Sakin konular, agresyon ve mücadele gerektirmeyen işler, sakince çözülmesi gerekenler, seyahat, rekabet isteyen konular desteksiz. Bugün bununla ilgili organizasyon, seyahat, yolculukla ilgili bir organizasyon ve başlatma planlama şansınız varsa bugünü almayın. Neler destekli peki 28 Nisan Perşembe için? İlginiz varsa Kundali yoga yapabilirsiniz. Enerji çalışmaları çok destekli. Her türlü finansal işinizi Perşembe günü ele alabilirsiniz. Ama biraz Neptün ve Venüs kavuşumu olduğu için mantıktan ve analitik bakmaktan uzaklaşmadan her türlü şifa çalışması çok destekli. Tıbbi tedavi başlangıçları planladıklarınız varsa bugüne ele alabilirsiniz. Destek vermek birilerine ve onlardan destek almak adına çok etkin enerjiler var. Yardımlaşmak, sadaka vermek bugün enerji için her zaman vardır. Ama bazı günler, bazı etkiler daha yoğun frekans taşır. İşte bugün böyle günlerden biri. Aynı zamanda bir taşınma planınız varsa taşınma, emlak ve evle ilgili işleri yürütmek adına da Perşembenin etkileri bu hafta çok destekli olacak sevgili dostlar. 29 Nisan Cuma günü Ay Balık'ta Revati yıldızında. Ay iyice artık karardı fakat Revati çok özel yıldızlardan biridir. Yine yardımlaşmayı, destek bulmayı, destek almayı çok destekler.
Eğer ay bu kadar karanlık fazında olmasaydı başlangıçları hani cuma günü mutlaka alın derdim ama ay karanlık fazında olduğu için başlattığınız şeylerin nereye vardığını sonradan anlamanız, bunları toparlamanız çok zor olabilir. O yüzden Satürn de Kova'ya geçiyor. Yardımlaşma, şifa, bütün bu konular için çok destekli ama başlatmanız gereken noktalarda herhangi bir iş, duygusal bir şey ya da bir dünyevi bir konuda bilin ki ay ışığını büyüttüğünde burayı tekrar ele almak durumunda kalabilirsiniz. Anlaşma ve sözleşmeler için cuma gününün etkisi yine cumartesi de öyle pek destekli değil. Hani buraya da dikkat etmekte fayda var. Cumartesi günü akşam saatlerinde bir tutulmamız var. Türkiye saatiyle 23 civarında tamamlanacak. Gündüz ise Ay Koç'ta ve Ashwini'de çok sert bir gün. Uranüs kontağı var. Ayın tahammülsüzlüğün çok arttığı, çok şok edici ve kontrol edilmesi zor enerjilerin açığa çıktığı etkiler var. Acele işe şeytan karışır. Cumartesinin mottosundan biri bu size hani iletebileceğim. O yüzden hiçbir başlangıç için lütfen acele etmeyin. Cumartesi gününü mümkün olduğu kadar da kendi alanlarınızda ve içeride olmaya çalışın. Özellikle cumartesi akşamını kalabalıklarda geçirmemeye gayret edin. Tutulma enerjisi önemli bir enerjidir. Hani bütün frekansların çok farklı çalıştığı etkiler vardır. Fazla derin meditasyon, derin dualar, bir daha söylüyorum derin şifa çalışmaları bunlar için uygun değildir. Cumartesi gününü rutin, sakin, daha kendi halinizde ve çok kalabalıklara girmeden özellikle gecesini geçirmekte fayda var. Pazar günü ay artık Koç burcunda, ay hala Koç burcunda ve Krittika'da ilişkilere dikkat etmek gerekiyor. Eşinizle, partnerinizle, sevdiğiniz kişilerle ilişkileriniz anlamında biraz hassas etkiler var. Fazla kritik etme potansiyeli var. Yeme içme dengenize özellikle pazartesi günü de dikkat edin. Mide sorunları, sindirim problemleri, oruç tutanlar için iftardan sonra fazla şişkinlikler olabilir. Biraz hani orada videonun başında da bahsettiğim noktaları özellikle pazar günü daha dikkatli geçirmekte fayda var. Dinlenerek ama biraz daha enerjinin yüksek olduğu etkiler olacak. Halletmeniz gereken işlerde de fazla acele etmeden daha dikkatli olarak geçirseniz gayet güzel enerjileri olan bir etki söz konusu pazar günü de. Evet, remedilerimize bakalım. Peki haftanın tüm bu enerjilerini nasıl dengeleyeceğiz? Bu hafta ay hem küçülüyor hem de bir tutulma var demiştik. Metabolizmayı yormamamız gerektiğinin üzerinde çok durmuştum. Ama asıl evinizin, mekanınızın enerjisini lütfen bu hafta çok iyi dengelemeye çalışın. Bol tütsü kullanın, tuz kullanın. Yani bildiğimiz o Anadolu kaya tuzundan bahsediyorum. Bunu toprak ya da cam kaplarda evinizin oturma alanı, yatak odası, çocuklarınızın yaşadığı, yattığı, uyuduğu alanlarda şöyle büyük kaplar içerisinde mutlaka tutmaya çalışın.
Tuz lambası eğer varsa bunu bu hafta çok yoğun şekilde kullanın. Ara ara mum yakmaya gayret edin. Özellikle evin yaşam alanları içerisinde ev dengesini, çünkü mum o evin dengesini, mum ışığı bir dengesini oturtmakta çok faydalıdır. Dualarınızla evin enerji çalışmalarına dikkat edin. Sirkeli su, bu bizim eski bildiğimiz geleneklerimizi düzenli şekilde uygulayın. Kendi enerjinizi de temiz tutmaya ve enerjisi ve frekansınızı zor ve problemli olan bildiğiniz bu tip insanlardan uzak durmaya gayret edin. Stresten mümkün olduğu kadar elbette uzak durmaya gayret edin bu haftanın etkilerinde. Diğer taraftan nane, lavanta koku olarak ihmal etmeyin. Ben size bu videoyu yaparken de bol nane ve lavanta buhurdanlığa koydum. Dolayısıyla bu haftanın anlatırken bile hani bu enerji benim de frekansıma yardımcı olsun diye bu hafta nane ve lavanta kokusunu, yağını, hani sürülebilir olanları ya da koklayabildiklerinizi koklamaya çalışın. Bol lavanta çayı içebilirsiniz. Nane limonla özel içecekler yapabilirsiniz. Oruç tutanlar için özellikle iftardan sonra ihmal etmesinler bunları. Dolayısıyla yağ olarak ve buhurdanlıklarınıza da ihmal etmeyin. Korunmak için taşlar adına ay taşı tutulma sırasında özellikle tavsiye ederim üstünüzde bulunmasını. Dumanlı kuvars, necef, özellikle korunma taşları, florit yine çok kuvvetli temizleme ve korunma taşlarından biridir. Renklerden yeşil kalp çakrasını dengelemek ve o Neptün-Venüs kavuşumunun yaratıcı enerjisini kendi içinizde içselleştirmek adına mesela varsa evinizde yeşil çarşaf takımları, nevresim takımları da bu hafta kullanmaya özellikle dikkat etmenizi tavsiye ederim. Yeşil ve toprak tonlarını birlikte kullanabilirsiniz. Kremler, toprak tonları, doğanın biraz daha ilkbaharı getiren sarılar, yeşil ve toprak tonlarıyla dengeleyerek kullanabilirsiniz. Ama yeşili biraz daha hayatınızda aktif kullanmaya gayret edin. Haftanın ikinci yarısı aynı zamanda mor. Çünkü 7. çakra ile ilgili çok özel etkileşimler olacak. Burayı da dengeleyebilmek adına mor ve indigo tonlarını yine biraz hayatınıza katmakta fayda var. Bu haftanın enerjilerini dengelemek adına. Dilerim ki çok güzel bir hafta olsun. Dilerim ki tutulmanın enerjileri, tüm bu gezegen kombinasyonlarının tüm etkileri size, sevdiklerinize, herkese hayırlar getirsin. Tutulmanın getirdiği değişimler, dönüşümler en yüksek hayrınıza ama kolaylıkla olsun. Sağlıkla, bollukla, bereketle tüm bu haftanın enerjilerini geçirirken neyi değiştirmek, neyi dönüştürmek istiyorsanız, kalbinizde ne varsa tüm bunlar size kolaylıkla, güzellikle gelsin. Sevgiyle kalın. Haftanın burçlarını pazar günü yayınlayacağım biliyorsunuz. Ama tüm bu etkileri bu hafta dinlemeniz sizin için de çok önemli. Dilerim faydalı olmuştur. Sevgiyle kalın. Haftanız şimdiden kutlu olsun, güzelliklerle geçsin.